Aydın bölgesini temsilen katılıyorum. Adım Ayfer Demirel. Aydın'da jeotermallerin, HES'lerin, JES'lerin doğayı nasıl tahrip ettiğini hepimiz gözlerimizle gördük. Bunun mücadelesini veriyoruz. Aydın'da tarım alanlarına verdiği zararı görüyoruz. Resmen bir doğa katliamı yaşanıyor. Aydın'ın en özel olan incir bölgesi olan incirlerine zarar veriyor. Halkın orada bölgede yaşayan halkın sağlığına zarar veriyor. Türkiye genelinde ölüm oranı %20'lerde 30'lardayken maalesef ki bu doğa talanıyla birlikte, bu HES'lerle, JES'lerle birlikte Aydın'daki ölüm oranı %40'larda, %50'lerde şu durumda. Bizler Türkiye genelinde Ege bölgesinden Kürdistan bölgesine kadar olan doğa katliamlarına karşı nasıl kadın mücadelemizi sürdürüyorsak doğa katliamına karşı da mücadelemizde birlik olacağız. Bütün Türkiye ve dünyadaki doğa katliamlarına karşı sesimizi birleştireceğiz. Şimdi iktidarın kadın mücadelesine dem vurduğunu, kadınlardan korktuğunu hepimiz biliyoruz. Bununla birlikte doğanın da düşmanı olduğunu görüyoruz ki ağaç kıyımı buradan kaynaklanıyor. Rant, talan yaptıkları doğanın katliamını gözle görülür bir şekilde bunlara tanık oluyoruz. Bunlar birbirinin devamı olan katliamlar. Bunların mücadelesini Ege'den, doğudan batıya, Ege'den, kuzeyden güneye hep birlikte mücadelesini sürdüreceğiz. İktidarın Türkiye'ye, Kürdistan'a, Türkiye'nin geneline yaymış olduğu bu talan ve doğa katliamına karşı hep birlikte ses vermeliyiz. Burası Şırnak veya burası Batman veya burası Karadeniz ayrıştırmadan mücadeleyi birleştirerek, gücümüzü birleştirerek bütün doğa talanına karşı sesimizi yükseltmenin zamanı geldi ve geçiyor. Hep birlikte birbirimize güç vererek, dediğim gibi doğusundan batısına bu dünya bizim, bu ülke bizim, bu ülkeyi korumak bizim görevimiz, özellikle kadınların görevi.
O nedenle hep birlikte el ele vererek Türkiye'nin bütün doğasına sahip çıkmak zorunda olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum.
Şöyle değerlendiriyorum. Aslında iktidarın, bugünkü iktidarın, faşist iktidarın yönelimi öncelikle kadınlara, kadın mücadelesini kırmaya ve aslında kadınların hayatında da çok önemli olan doğal yaşam alanlarımızı yok etmeye yönelik bir saldırı var. Şimdi ben Muğla'dan geliyorum. Muğla'da bu mücadeleler, ekoloji mücadelesi, yaşam alanlarının savunulması mücadelesi çok gündemde. Ancak biliyoruz ki özel savaş koşullarından dolayı Kürdistan'da da büyük bir ekolojik talan, büyük bir ekolojik yıkım var. Ve bu yıkımı biz bu mücadeleyi ortaklaştırmak zorundayız. Biliyorsunuz bunun ortaklaştırmasının ilk adımı olarak bir Cudi'de bir yürüyüş yapıldı. Bunun önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Bu mücadeleyi ortaklaştırmak amaçlı önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Kadınlar açısından, özellikle kadınlar açısından ekoloji yani doğanın parçası olan, yaşadığımız doğanın parçası olan kadınlar açısından çok önemli. Çünkü geçimlik ekonomilerini, yaşamlarını, yaşam alanlarını en önce bence kadınlar savunmak zorunda. Çünkü öbür türlüsü o alanların yok edilmesi, o habitatın yok edilmesi, bütünüyle birlikte sadece insanlar açısından değil, bütünüyle birlikte o habitatın yok edilmesi hepimizin yok olması anlamına geliyor. Ekoloji mücadelesi bizim paradigmamızın en önemli sac ayaklarından bir tanesi ve bu mücadelede kadınların da çok önemli bir yeri var ve öncü görevi var diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle Kürdistan'da bugün baktığımızda Şırnak'ta, Hakkari'de, Dersim'de, Bingöl'de, Muş'ta özellikle operasyon adı altında ormanlar katlediliyor. Yeri geliyor yangınlar çıkarılıyor. En son Şırnak'ta da işte ağaçlar kesiliyor ve kamyon kamyon aslında taşınıyor. Biliyorsunuz geçen hafta Türkiye'nin birçok noktasından işte ekolojistler, partimiz HDP ve birçok kesim ortaklaşarak Cizre'ye gittik ve Cudi'ye bir yürüyüş gerçekleştirmek istedik.
Ama ne yazık ki orada da işte gazla, suyla bir müdahale edildi. Oysa ki amaç orada aslında o doğa talanına karşı çıkmak. Demek ki doğa talanına karşı eğer bu saldırı yapılıyorsa bu devletin uyguladığı özel bir politikadır ve bunu destekler nitelikteydi. Biz tabii ki o gün orada uygulananı da buradan bir kere daha kınadığımızı da belirtmek istiyoruz. O gün orada evet belki izin verilmedi. En nihayetinde açıklamamızı yaptık ama hani Türkiye'nin neresinde olursa olsun, Rize'de, işte Kaz Dağları'nda, Kürdistan'ın herhangi bir yerinde nerede bir doğa talanı, bir katliamı varsa biz her yerde mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü bu sadece bir ağaç kıyımı, hani ağaç kesiliyor diye öyle bakmamak gerekiyor. Ağaçla birlikte aslında oradaki bütün ekosistemin dengesi bozuluyor. Birçok canlı orada aslında yok olmuş oluyor. O yüzden dediğim gibi her noktada biz mücadelemizi devam ettireceğiz.